Deprem sadece bir doğa olayıdır. Onu afet haline getiren bizleriz. Alacağımız ufak tedbirlerle can ve mal kaybını en aza indirebiliriz. Hadi gelin deprem öncesi, anı ve sonrasında yapmamız gerekenlere zihin haritamızda bir göz atalım. İlk olarak aile bireylerinin katılımıyla bir acil durum eylem planı oluşturun. Deprem çantası hazırlamayı sakın ihmal etmeyin. Yapısal riskleri azaltın. Binanız sağlam mı? Sağlam değilse güçlendirme yapın ya da yeniden inşa ettirin. Sağlamsa diğer hazırlıkları tamamlayın. Yapısal olmayan riskleri azaltın. Öncelikle zorunlu deprem sigortası yaptırın. Mobilyaları sabitleyin. Su ve elektrik tesisatınızı kontrol ettirin. Peki deprem anında neler yapacağız? Olası bir deprem anında eğer sokaktaysanız binalardan ve devrilebilecek nesnelerden uzak durun. Size en yakın açık alana ulaşın. Deprem sırasında araç kullanmaktaysanız, aracınızı terk etmeden enerji hatları, köprü, viyadük gibi noktalardan uzakta, emniyet şeridini işgal etmeyerek yolun sağına park edin. Eğer bir araçta yolcuysanız, deprem bitimine kadar aracı terk etmeyin. Depreme evinizde veya iş yerinizde yakalanırsanız, lütfen merdiven, asansör ve bina çıkışına doğru koşmayın. Cam ve balkonlardan uzak durun. Atlamaya çalışmayın. Fırsat bulabilirseniz yanan mutfak ocaklarını kapatın. Önceden belirlediğiniz bir alanda çök, kapan, tutun pozisyonunda sarsıntının geçmesini bekleyin. Deprem geçti. Peki ya sonrası? Deprem sonrası binanızın aldığı ağır hasar sonucu enkaz altında mahsur kaldıysanız, yapacağınız en kritik şey sakin kalmaktır. Ağzınızı elinizle veya bir maskeyle kapatın. Duvarlara ve borulara bir cisimle vurarak yerinizi belli etmeye çalışın. Gaz kaçakları sebebiyle kibrit veya çakmak yakmayın. Binanız sağlam ve yaralanmadıysanız, deprem çantanızı alarak binayı güvenli bir şekilde tahliye edin. Size en yakın toplanma alanına gidin. Acil durumlar dışında telefonları meşgul etmeyin. Aile bireylerinizle SMS veya sosyal medya uygulamalarıyla iletişim kurun. İlk yardım eğitimi aldıysanız yardım ekiplerine destek verin. Hijyen kurallarına dikkat edin. Olası bir salgın riskini azaltın. Deprem sonrası yaşanabilecek psikolojik reaksiyonlar için destek alın. Sadece resmi kaynakların açıklama ve uyarılarını dikkate alın. Kulaktan dolma söylentilere itibar etmeyin. Unutmayın, afetlere hazırlık sadece birkaç küçük adımdan ibarettir. Can ve mal kaybına neden olan deprem değil, tedbirsizliktir.
İstanbul Kent Konseyi Deprem Afet Çalışma Grubu.